Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni gelen karakter Edgar hakkında bir video yaptım. Umarım videoyu beğenirsiniz. Beğenirseniz like atmayı unutmayın. Hemen dilerseniz karakterimize geçelim. Öncelikle karakterimiz daha 2 gün falan önce geldi. Hemen başlayalım. Edgar çok sinirli bir çocuk olduğuna şüphe yok. Parkurlara bayılır. Parkurlara bayılır diyor. Karakterimizin özellikleri. Saldırısı dövüş kulübü. Düşmanlarına hızlı yumruklar atar. İsabet eden her bir yumruk kendini iyileştirir %25 kadar. Arkadaşlar bu karakter ne kadar hasar verirse o kadar iyileşiyor anlayacağınız. Ama verdiği hasarın %25'i kadar. Yani 1000 hasar verdiğinde bu 1000 hasarın 250'sini alıyor. Ultisi engel atlama. Edgar herhangi bir engelin üzerinden atlayabilir. Geçici bir süreliğine hareket hızı artar. Ayrıca süper gücünü yavaşça dolar. Hemen diyor ki arkadaşlar karakterin ultisi kendi kendine doluyor. Bu güzel bir özellik. Aynı zamanda çok yani ultisini attığı zaman duvarların üzerinden geçebiliyor. Suyun üzerinden atlayabiliyor. Ya kısaca ileri falan atılabiliyor. Hem kaçma mekaniği hem saldırma mekaniği olarak bir ultisi var. Ve ultisi bittikten sonra da hızlanıyor. Gayet güzel bir karakter. Öncelikle karakterin sesleri gayet hoşuma gitti. Düz vuruşları böyle. Atkısı var arkadaşlar. Atkısı el şeklinde. Atkısı onun yaptığı hareketleri taklit ederek yumruk atıyor. Ve gayet de muazzam bir hasar var. Karakterin en sevdiğim yanı animasyon iptali olması. Gördüğünüz gibi animasyon iptali yaparak hızlı hızlı bir şekilde yumruklar atıyor. Seri seri. Bu da sürekli vurmasını sağlıyor. Menzili çok kısa olduğu için ultisini uzun yapmışlar. Ve vurduğunuz zaman can yeniliyorsunuz. Ama benim canım full olduğu için şu an yenilenmiyor. Hemen size şuradaki robotun yanında göstereyim. Bakın. Bana vurdu. Bababam, bababam, bababam. Bum. Gördüğünüz gibi canımı yeniledim. Şuradan daha fazla vurarak eğer ne kadar fazla kişiye hasar verirseniz vurduğunuz toplam hasar kadar iyileşirsiniz. Ama bu hasar yalnızca karakterlere göre. Önceden kutulara hasar verince de can yenileyebiliyordunuz. Ultisi engel atlamada böyle bir alanı var. Yıldız yüzünden henüz bahsetmedim. Böyle X var. Bu X'in üzerine düşüyorsunuz. Düştüğünüz yerde dönüyor ve hızlanıyor. Bir 0.25 falan bekliyor. Sonra da normal şey yapabiliyorsunuz. Seri seri yumruk atabildiği için karakter çok güçlü. Ve animasyon iptali var karakterde. O yüzden çok kolay kasılabiliyor ve güçlü bir karakter.
Kolayca hareket edebiliyorsunuz. Hareket hızı artışı kazanıyorsunuz. Yani gayet güçlü. Aksesuarı uçuyorum. Edgar'ın süperi 3 saniyeliğine %700 daha hızlı dolar. Bu aksesuarı kullandığınız zaman süper gücünüz daha hızlı dolmaya başlıyor ve bu sayede daha hızlı ulti atabiliyorsunuz. Yıldız gücü sert iniş. Edgar yeni iniş yaptığında süper gücü çevresindeki düşmanlara yine hasar verir. Gayet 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 güzel. Karakter çok hızlı. Bunu söylemek istiyorum. Gördüğünüz gibi aksesuarı böyle. Hemen ultiye bakalım. Oo, baya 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 hızlı, baya hızlı. Çok çok hızlı dolduruyor arkadaşlar. Yıldız gücü sayesinde bakın o X yok oldu. O X yerine bir tane daire geldi arkadaşlar. Şimdi bakalım attığımız zaman ne oluyor? Gördüğünüz gibi dönerek oraya Jackie'nin vuruş efektiyle bir hasar veriyor. Güzel. Tekrar aksesuarı basıyoruz. 3 saniyeliğine %700 dolduruyor ve direkt ultimiz geldi. Bakalım. Evet, 1000 hasar veriyor. Söylendiği gibi 1000 hasar. Max leveli 756 vuruyor. Şimdi oynanışa geçelim. Karakterimiz bir kere düşmanları kovalayamıyor. Çünkü menzili çok kısa.
Don't look at me!
Düşmanlar onu kovalamak zorunda. Karakteri agresif oynamamanız gerekiyor. Tabi gerektiği yerlerde gerekiyor. Eğer mesela şu çalıda, şu gösterdiğim yerdeki çalıda bir bul varsa o çalıdaki bulun üzerine atlanmaz. Bul size yaklaştığınız anda sıkmaya başlar. Tam sıkarken ulti ile kaçabilirsiniz. Kaçtığınızda bul sizi takip edecektir. Bul sizi kovalarken ateş ederseniz o size ateş ettiği merminin %80'ini geri yenilemiş olursunuz.
I low-key want to win this game.
Ve bu sayede canınız hiç bitmez. Kaçarak vurmanız gerekiyor. Eğer karşınızda bir Edgar varsa o Edgar'ı da kovalamayın. Çünkü Edgar'ı kovalamak işe yaramaz. Edgar sizi kovalarken sıkın ama Edgar'ı kovalamayın. Edgar kovalar. Edgar sizden kaçarak vurduğu için çok güçlü bir karakter. O yüzden onu kovalamanızı tavsiye etmem. Çünkü bayağı hasar yersiniz.
CEO of Brawl Stars.
Gördüğünüz gibi ultisinin böyle bir alanı var. Yıldız gücüyle beraber alanı birazcık daha artıyor. Hemen şu kasayı patlatayım. Hemen karakterimizin oynanışına başlayalım. Menzili kısa. Gördüğünüz gibi animasyon iptal yapabilmek için gayet gayet güzel bir özelliği var.
Don't be salty.
Kaçarak oynuyoruz. Gördüğünüz gibi kolay kolay alıyoruz hemen yükümüzü buradan. Surge bize atlayacaktır. Hemen Surge'ü alıyoruz. Güzel. Surge'ü alabileceğimi bildiğim için de aldım. Sizden bunu yapmanızı tavsiye etmem. Eğer Edgar bana atlarsa bu onun sonu olur. Çünkü ultisi bekliyor atladıktan sonra. Ama nereye atlayacağını bilmiyorum. Gücü de olabilir.
Ew!
Evet, gördüğünüz gibi son ana kadar bekledim.
Lol.
Adam mermisini boşa harcadı. Gördüğünüz gibi böyle oynayacaksınız. Lag'dan dolayı da biraz sıkıntı yaşıyorum. Evet, Edgar var burada.
Great, now everyone hates me.
Oo. Edgar Nani'yi kesti. Kesebilir yani. Bir de Edgar ulti atmışsa hızlandığı için kaçan bir Edgar'ı da kolayca hasar verebilir. Şimdi Edgar'ın üzerine atlamayacağım. Çünkü beni %80 ihtimal kesebilir. Bana atlayacaktır %100 ihtimalle. Hatta direkt %100 yani. Büyük ihtimal mermilerimi harcayacağım falan sanıyor.
Don't touch the scarf!
Oo, 6 yük ama benden fazla vuruyor. Seviye farkı var. Ben de aynı taktiği uyguluyor arkadaşlar. Bakalım olabilecek miyiz? Benden level yükseği var. Leveli yüksek daha doğrusu. Leveli yüksek olduğu için pek bir şey yapamıyorum. Ama adamın ultisini harcamasını bekleyeceğim. Büyük ihtimal o da benimkini harcamamı bekleyecek. Hemen.
Don't be salty.
Güzel vurdum. Takas yapıyoruz şu an arkadaşlar. Menzili kısa olduğu için karakterin oynanışı kolay değil. Cidden kolay değil bu arada. Hop. Oo, iyi oynadı. Çok iyi oynadı. Aldı beni.
Ew! So unfair!
Yani mermi farkından ve ultimi erken atmamdan dolayı adam taktik yaparak beni aldı arkadaşlar.
Can't believe I have to do this.
Gördüğünüz gibi karakterimiz böyle bir şey. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenip paylaşıp like atmayı, eğer beni sevdiyseniz de abone olmayı unutmayın. Beğeni geldikçe yeni serileri atacağım. Eğer beğeni erken gelirse seri daha hızlı gelecek. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın beyler.